Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Ekim ayında okuduğum kitapları özetlediğim bir video çekiyorum. Hemen başlayalım. Toplamda Ekim ayında altı kitap okudum. İki tane de bıraktığım kitap var. Onlardan da bahsedeceğim. Okuma sırama göre gidiyorum. İlki İnsanın Anlam Arayışı. Ee, yazarımız Holocaust'ta hayatta kalan bir psikolog, psikiyatr. Toplama kampında geçiriyor e, bu dönemi ve en ağır, ağır toplama kamplarından birinde kendisi deneyimlerini direkt kendi ağzından anlattığı bir kitap. Zaten hem orada bir deneyimi olması hem de psikiyatr olması ve buna yani farklı bir taraftan yaklaşıp bunu yorumlaması. Bu çok ilgi çekici bir kitap genel olarak. Hani çoğu insanın böyle şey, hayatta nasıl kalınıyor ya falan diye sorduğunda belki cevap için okuyabileceği bir kitap. Ya ben sürekli erteliyordum bu kitabı okumayı. Böyle çok seveceğimi düşünüyordum zaten. Merak ediyordum ama sürekli bir erteliyordum. Sonra bir anda bana arkadaşım hediye aldı. Çağatay, teşekkür ederim tekrar. Ve okumaya başladım. Ya gerçekten bence böyle şey kitaplar vardır ya işte, mutlaka hani hayatta bir kitap okuyacaksanız şunu okuyun falan denilecek kitaplardan. Bence onlardan biri. Kesinlikle böyle hayatta nasıl kalınır, hayata nasıl tutunulur, bunu anlatıyor ve en ağır tecrübelerle hani hayatını geçirmiş bir insanın, belli bir dönemini geçirmiş bir insanın ve bir psikiyatrın gözünden bunu anlatıyor. Nörologmuş zannedersem ama e, psikiyatr diye de hatırlıyorum. Belki ikisidir de bilmiyorum. O yüzden yani çok çok değerli bir kitap. Ve bu kitabı okurken hani şey gibi düşünüyordum. O çok üzücü oldu bir yandan. E, o zaman Ekim'in başında okudum ve e, İsrail-Filistin savaşı yoktu o zaman. Ve o zamana kadar ki gelmiş geçmiş en korkunç şeyin bu olduğunu düşünüyordum. Ve hani e, bayağı oradan çıkmış e, biri ve kitap yazmış. E, böyle güzel bir kitap, hani insanın hayatını nasıl tutunacağı ile ilgili. Bu böyle bir Bible olur hani herkesin içinde, bir böyle hani kutsal kitap olur. E, herkes alır bunu okur, işte ne, ne kadar güzel bir şey falan gibi eser. Hala tabii ki öyle. Ama yani o, o, o zaman hani onu okurken ki ve şu anki düşüncelerim çok garip. Çünkü o zaman bundan daha korkunç bir şey olamayacağını hani muhtemelen tüm insanlar öyle düşünüyordu. Ve şu anda hani belki bilmiyorum kaç kat karşılaştırmak çok kötü ama e, kaç kat kötü bir şey yaşıyoruz ve yani inanamıyorum. Neyse <laughs> ağlamadan burayı geçmek isterim. Ama genel olarak yani e, o zor şartlardan geçen, bu arada işte bu e, yazarın anlattığı Tabii ki o soykırım dönemi ve toplama kampı deneyimleri, yani korkunç. Ama şöyle, siz de zor bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Tabii ki belki karşılaştığında bu kadar zor değil ama siz bu kadar zor hissediyor olabilirsiniz herhangi bir anınızı hayatınızdaki. Bence onlara da çok iyi gelecek bir şey. Yani o zorlu dönemlere nasıl bakılmalı, nasıl insan hayatta kalır, neye tutunur gibi gibi böyle her yerini zaten işaretlediğim çok çok güzel bir kitaptı. Yani iyi ki okumuşum. Bu hayatta en sevdiğim kitaplardan biri olabilir. Yani ilk üçe kesinlikle girer. Çok güzel bir eser. Okumadıysanız, siz de benim gibi erteliyorsanız lütfen alıp okuyun. Çok çok güzel. Sonrasında okuduğum kitap, sanıyorum Orhan Pamuk'u okudum. Aynen, Orhan Pamuk'la devam ediyordum zaten. Sessiz Ev'le devam ediyor, ettim. Cevdet Bey ve oğullarına çok çok benziyor. Yine bir ailenin hikayesi. Ee, daha böyle garip ve karanlık bir hikaye. Ee, ama farklı kişilerin gözünden anlatılan tek tek. Ee, yine aynı akışta aslında Cevdet Bey ve oğulları çok ben-, oğullarına çok benzeyen bir akışta anlatılan, e, çok akıcı olan gene bir kitaptı. Yani yine çok aşırı sevdiğim bir Orhan Pamuk kitabı oldu. Ee, iyi ki okumuşum dediğim kitaplardan bir tanesi. Böyle daha fazla bir şey diyebilir miydim düşünüyorum. Yani çok benzediği, ya şu, şunu söyleyebilirim. Yok, daha fazla bir şey söylemeyeceğim. <laughs> Bununla ilgili bu kadar bitti. Bunu geçtim. Ee, sonraki okuduğum kitap, aa, Kürar'ı sanki daha önce okumuştum, emin değilim. Ama bu çok bahsetmek istediğim, anlatmak istediğim bir kitap. Melike Uzun'dan Kürar. Ben Melike Uzun'u hiç tanımıyordum. Yani kitabı da alışveriş videomda belki gördüyseniz tamamıyla ismini çok beğendiğim için aldım. Biraz, biraz böyle kapağı da ilgimi çekmişti. Ee, Çilekeş'in Kürar diye bir şarkısı vardı. Biz böyle <laughs> ergenken çok dinlerdik ve çok severdik. Oradan şey yaptım, aldım. Çok ilginç öykü kitabı bu. E, kitap şöyle bir kitap. Ee, korkutucu bir kitap değil ama çok tekinsiz ve böyle çok garip bir kitap. Biraz böyle rahatsız edici. Ee, biraz böyle nasıl diyeyim? O kelimeyi keşke bulabilsem. Böyle ilginç, korkunç, rahatsız edici, aynı şekilde de ilgi çekicilerin böyle toplanması. Öyle bir kelime varsa ondan. Çok ilginç. Yani Melike Uzun'un tüm yazdığı her şeyi okumak istedim şu kitabı okuduktan sonra. Çok çok değişik bir kitaptı. Ee, ha, ne yazmışım? Garip, rahatsız edici, tekinsiz, gergin ama rahat. Ee, bir şey daha yazmışım. Akıcı yazmışım. İlginç yazmışım.
Böyle bir sürü tanım kullanmışım ama o kelimeyi bulamadığım için muhtemelen. E, kitapta birçok öykü var ve ikiye ayrılıyor kitap. Çok tatlı bence her şeyi. Zehir ve zemberek olarak böyle. E, her bölümün altında böyle dört beş öykü var. beş öykü var. E, kitapta belki bir tık hayvanseverleri rahatsız eder. Ben de bir hayvanseverim. E, bir tık rahatsız edebilirim. Beni ya, rahatsız etti ama keşke okumasaydım demedim. Hani öyle bir şeyim yok. E, ama siz böyle aşırı hassassanız, çünkü her öyküde mesela bir kedi ya da bir fare var. Ve bunların başına garip şeyler geliyor. Ve bunlar öykünün ana kahramanları değil asla. Böyle arkadan geçiyorlar gibi. Ya böyle çok güzel kurgulanmış bir eser genel olarak, genel olarak. Ben çok çok beğendim. Ve tüm kitaplarını da alıp okumak istiyorum. Sanırım iki kitabı daha var. Ee, onlara da bakmıştım ama unuttum. Buraya yazarım e, isimlerini. Yani iyi ki tanışmışım Melike Hanım'la. Çok güzel. Kürarı da şöyle e, tanımlamış arkada. Felç olma hali, hareket edememe ama hissetme, refleks göster- gösterememe. Şey gibi, karabasan basar ya akşam, öyle gibi <laughs> olmuş. Ee, kasların asetilkolin reseptörlerinin bloke olması, avcıların oklarına sürdükleri felç edici zehirli bitki ya da Kızılderili'nin kullandıkları zehirli ok atan boru. Güzel. E çok güzel ya, şu kitabın içerisindeki böyle toplam o tüm deneyim çok güzel. Çok güzel bir öykü kitabıydı. Harika. Teşekkür ediyorum Melike Hanım'a bu kitabı yazdığı için. <laughs> Sonrası iki tane ince kitabım var. Bunlar tanışmak istediğim yazarlardandı. Bir tanesi Tomris Uyar, Diz Boyu Papatyalar. Çok tatlı bir öykü kitabıydı. Ben öykü kitabı okumayı aşırı sevmem. Ee, çok da böyle anlayamadığımı düşünürüm çünkü genel olarak. Ama e, güzel okunan, zaten ince bir kitap. Bakıyorum neler yazmışım diye. Bayağı da böyle araştıracak şeyler yazmışım kendime. İşte bu öyküdeki geçen kişiler gerçek mi falan gibi. Ee, mesela Şenol Bayburt diye bir öykü var. Ondan sonra şey yazmışım. Bu, bu öyküyü bitirdiğimde dinlenmem gerekti. Yaşlılar için bir şey yapma isteği oluşturdu bu öykü bende. Ve küçük bir kitap ama bence öyküleri çok güzel. Yani ben öykü sevmeyen biri olarak Tomris Uyar'ın diğer kitaplarını da alıp okurum. Ee, bununla da tanışmaya, bu kitapla tanışma e, hikayemde Tuğçe Kozak'ın öykü şeyiydi, hmm, videosuydu. Tuğçe Kozak'ın çektiği bir e, Türkiye'li yazarlardan derlediği zannediyorum bir öykü videosuydu. Ondan ben böyle çok etkilenmiştim. İşte Tomris Uyar'dan, Ferit Edgü'den, onu da şimdi anlatacağım. Ee, O videoydu. Hiç görmediyseniz aşağı bırakacağım. Ona da bence bakın. Çok teşekkürler tekrar. Ee, beni bu öykü kitabıyla tanıştırdığı için. Diyeyim ve Ferit Edgü'ye geçiyorum. Şimdi Ferit Edgü'nün bu kitabında Yeni Cahiller isimli bir kitap. Benim aslında kitap değil bu. Böyle aforizmalar. Yani aforizma dediğimde şu. Çıkarımlar. Umarım doğru biliyorumdur bu <laughs> kelimeyi. Herhangi böyle çıkarımlar uyduruyorum. Cahil ölümden korkar ama yaşamdan daha çok korkar gibi böyle böyle bir sürü çıkarım cümlesi var. Ve aralara böyle çok güzel çizimler e, alarak bir kitap haline getirmişler e, burada. Deneyimi bence çok iyi. Resimleyen de Ercan Arslan'mış. E, çok çok tatlı bir e, deneyim bence okumak. Yani böyle oturup hani atıyorum yarım saatini geçirmek için çok tatlı bir kitap. Dolayısıyla ben şimdi bu böyle işte roman ya da öykü şeyini görmediğim için tam bir Ferit Edgü'yle tanışma kitabım sayılmayabilir. Bu ay Hakkari'de Bir Mevsim'i okuyacağım. Onunla bence daha iyi tanıyacağım Ferit Edgü'yü. Ama bunu da çok sevdim ve böyle bir sürü yerine çizdim, not aldım. Böyle yer yer hani şeyi tanıyorsunuz. Ya Yeni Cahiller hakikaten ismini anlatan bir şey. Ee, cahil olmayı ve cahil bireylerin özelliklerini anlatan. Mesela Ferit Edgü vegan mı diye bir şey yapmışım ve araştırmamışım. Öyle hissetmişim çıkarımlarından. Bakacağım buna. Mesela cahilin başarı simgesi güç ve erktir. Çok doğru. Ben böyle bazen bu ben bu ben diye falan kendime işaretlediğim oldu. Hiçbir cahil kendinden sorumlu değildir. Çok doğru. Cahil okuma yazma öğrendiğinde ne yapacağını şaşırır. Ne kadar güzel bir şey mesela. Mesela çok katıldığım bir şey. Mektep medrese görmemiş birine gerçek cahil denmez. Çok çok doğru. Hepimiz de öyleyiz bu arada bir noktada yani. Ee, toplumda ilerlemek istiyorsan yanına bir cahil al. Hatta iki, hatta üç. <laughs> O kadar doğru ki bunlar. Bazılarına böyle bu benim falan diye işaretledim. Ee, bazıları tabii ki atıyorum işte çevreden falan böyle e, geliyor. Ya da işte hayattan bildiğimiz şeyler. Çok tatlı bir kitaptı. Öneririm. Dursun mesela arkadaşlarınızla okuyup bir cümle tartışmak için falan da tatlı bir kitap bence. Sonra okuduğum ve bıraktığım kitaplardan bahsedeyim. Bir tanesi şu, Küçük Şeylerin Felsefesi. Şimdi ben bunu böyle e, hem kapağından hem böyle işte isminden küçük şeyler falan tatlı minnoş bir kitap olarak düşünüyordum ve işte araya alıp dinlenirim diye düşünüyordum. Ama öyle kitap, öyle bir kitap değil. Ben çok fazla sevmedim ve nereye kadar yani doksan beşte bırakmışım. yüz otuz sayfa kitap.
Ee, bıraktım, artık okuyamadım. Çünkü birincisi anlamam çok zor. Neden? Ee, böyle dil üzerine gidiyor. Gerçekten felsefe yapıyor bir noktada ve atıyorum işte, e, toplu iğneyle bir şeyi birleştiriyor. Hem dilden geliyor hem toplu iğnenin kullanım alanından. Yani yazar şunu yapmaya çalışıyor. Aslında her şeyin felsefesi yapılabilir ve küçük şeyler çok önemsiz görünürler. Ama aslında çok önemlidirler gibi bir şey. Doğru anladıysam. <laughs> Bunları anlatıyor. Dillerle bağlıyor. Benim mesela dile hiç ilgim yoktur. Çok üzücü. Keşke olsaydı. O yüzden benim ilgimi çekmiyor. Atıyorum şu sözlüğün, sözcüğün kökü şudur ve bu da şu anlama gelir falan gibi şeyler. Bunlar belki bir tık ilgi çekici olabilir ama onu böyle farklı sözcüklerle bağlıyor, oradan oraya atlıyor. Hem benim buna beynim yetmedi, hem ilgim yetmedi. O yüzden doksan beşinci sayfada artık zorla da olsa bırakma kararı aldım ve devam etmeyeceğim. Bunu böyle dile yatkınlığı olan ve belki felsefe okumayı seven bir arkadaşıma veririm diye düşünüyorum. O yüzden bunu bıraktım. Bir de Hay bin Yakzan'a başlamıştım. Onu da böyle çok merak ettim. İşte Müslüman tarihinin ilk romanı falan gibi söylenen hem İbn Sina'nın hem de İbn Tufeyl'in yazdığı metinlerin böyle birleştirildiği bir kitaptı. Ona başladım. Beğendim. Şey değil, böyle farklı ve doğu, doğuyu okumak bana genelde iyi hissettiriyor, güzel geliyor. O, o açıdan sevdim ama çok beynimi isteyen ve bir tık daha boş olduğumda okumak istediğim bir kitap o. Daha böyle araştırarak, çünkü o kitap bana çok şey öğretecek gibi düşünüyorum. O yüzden onu boş olduğumda işte iki bin yirmi dördün böyle ortalarına falan almayı düşündüm. Kapattım. Onda da bir otuz kırk sayfa okudum. Öyle kapattım. Çok güzel bir derlemeydi ama başında böyle işte yazıyordu. Neyse detaylı anlatmayayım, sonra anlatırım. Deyip son kitabıma geçiyorum. Son kitabım, yani çok çok sevdiğim bir kitap. Bu kitap kulübü kitabımızdı. Ben önermiştim kitap kulübümüze. Olga Tokarczuk'tan Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde diye bir kitap. Bu kitabı biraz anlatacağım. Ee, Olga Hanım Nobel Edebiyat Ödülü kazanmış iki bin on sekizde. Ben de İpek Dadakçı'nın bir postunu görmüştüm. Nobel Edebiyat Ödülü kazanan kadınların listesini yapmıştı böyle sene sene. Bu kitabı da görüyordum ama hani yazarın Nobel Edebiyat Ödülü aldığını bilmiyordum. Öyle olunca hani bunu önermek istedim kulübümüze. Konusu da şöyle, bir cinayet hikayesini anlatıyor. Birkaç cinayet hikayesini. Ama cinayet romanı değil. Bir de bir de bir de biraz böyle şey, gerçeküstü hikayeler var bu cinayet olaylarında. Böyle bir kitap genel olarak. Bence çok modern bir kitap.
Şöyle nedenini söyleyeceğim. Baş kahramanımız öncelikle yaşlı ve arkadaşları da yaşlı. Bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü yaşlı birilerinin hikayesini hiç okumadığımı fark ettim. Yani çok okumadığımı fark ettim. Belki birkaç tane vardır. Bu beni bayağı iyi hissettirdi. Ee, sonra kahramanımız e, vegan olduğunu düşünüyorum. Söyledim bilmiyorum ama kesin vegan yani. E, astrolojiye meraklı. <laughs> Böyle aşırı modern bir hanımefendi ve bu hanımefendi e, dağ başında yaşıyor. Dağ başında aslında böyle köy gibi bir yer var. Ama insanlar oraya sadece yazın geliyor, geliyorlar, yayla gibi, ama bu kadın hep orada yaşıyor. Kadın o yazın gelen kişilerin evlerini kışın işte bakmakla, güvenliğini sağlamakla, ufak tamirat işlerini yapmakla sorumlu. Tamamıyla böyle çok ilginç geldi karakterin. İşte yaptığı iş, vegan olması, hayvanları aşırı seviyor, e, astrolojiye meraklı, işte dağ başında astrolojik ne denir ona? Fallar bakıyor, yıldız haritaları bakıyor. E, birazcık böyle kadın erkek hikayelerini anlatıyor. Böyle hem hani yaşlı olması, hem bir tık çatlak bir kadın olması, hem de zaten kadın olması. Onun işte böyle polis güçlerince ya da nasıl diyeyim devlet şeylerinde, dairelerinde dışlanmasına, işte kale alınmamasına neden olan böyle her şey birleşmiş yani. E, tam böyle işte antin kuntin denebilecek e, hem de kadın hem de yaşlı bir birey olunca böyle tam böyle şey azınlığın azınlığı bir insan. E, onu anlatıyor böyle işte o oradaki kendini anlatma ihtiyacı, o sinirlenişleri falan. Böyle çok çok her şeyiyle bence harika bir roman. Çok da akıcı, cinayet olduğu için bence işin içinde. Çok güzeldi. Sadece bir tık, bir tık ben astroloji çok bilmiyorum işte. Yıldız haritalarından çok bahsediyor. Doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum bu arada ama doğrudur herhalde diye düşünüyorum. E, oraları anlattığı ve işte bazı kişilerle yıldız haritalarıyla birlikte olayı döndürüyor. İşte bu atıyorum işte üçüncü evinde şu olduğu için zaten bunu yapacaktı falan gibi böyle bağlamalar. Onları ben bilmediğim için oraları biraz hızlı hızlı geçmedim yani boş geçtim. Anlamadım çünkü. Eğer sizin bir de astrolojiye merakınız varsa e, bu kitabı aşırı seversiniz. Hem modern edebiyat seviyorsanız, hem hayvan seviyorsanız, hem <laughs> astroloji seviyorsanız bu kitap sizin için yaratılmış olabilir. Kesinlikle şans verin. Üzerine tartışması da çok keyifli bir kitap bence. Çok güzeldi. İyi ki okumuşum dediğim kitaplardan biri gene. Böyle. Ekim ayında bunları okudum. Kasım'da şimdi güzel okumalar yapmaya başladım. Biraz daha yoğun geçecek Kasım'ım. Bu videoyu da çekmek istedim. Aslında biraz hastayım. Tipim <laughs> biraz bozuk olabilir ama şu an çok içimden geldi yani bunu çekmek. O yüzden bekletmeden çekmek ve yayınlamak istiyorum. Öyle. Ekim okumalarım böyleydi. Kasım okumalarımda tekrar görüşmek üzere ya da diğer videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.